Merhabalar arkadaşlar. ÇAP yayınlarının AYT denemesinden güzel bir fonksiyon sorusu var şimdi. Çözeceğiz beraber. Soruyu okuyalım. Aşağıda y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f 3x kare artı 15 bölü f 3x kare eksi 12 küçük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar hemen x doğrusal fonksiyon olduğu için fx eşittir ax artı b şeklinde bir formatımı yazıyorum bir köşeye. Şimdi iki tane noktasını biliyorum fonksiyonumun. Önce birinci noktam için yerine koyduğum zaman 2 eşittir. X yerine de 0 koyarsam burası 0 olur. 2 eşittir b olarak geldi. Şimdi diğer noktam için yazıyorum hemen. 0 eşittir eksi 3a artı b'yi de 2 olarak bulmuştum. 3a eşittir 2, a eşittir 2 bölü 3 olarak geldi arkadaşlar. O zaman fonksiyonumu hemen yazabilirim ben. Fx eşittir. Paydaları da eşitlersem 2x artı 6 bölü 3 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar burada demiş ki f 3x kare artı 15. Yani bana diyor ki f fonksiyonunda x gördüğün yere 3x kare artı 15 yaz diyor. Hemen yazalım. 2 çarpı 3x kare artı 15 artı 6 bölü 3 olarak yazdım. Bölü burada da x gördüğüm yere 3x kare eksi 12 yazacağım. 2 çarpı 3x kare eksi 12 artı 6 bölü 3 olarak yazdım. İfademi hemen toparlarsam 6x kare artı 30 artı 6 da var. 6x kare artı 36 geldi. Şu 3'leri sadeleştirebilirim artık. 6x kare artı 36 bölü aşağısı da 6x kare eksi 24 artı 6 artı x kare artı özür dilerim eksi 18 olarak geldi arkadaşlar. Şimdi hemen şu tarafa geçiyorum. Şu iki ifadeyi de 6 parantezine alıp sadeleştirirsem ben x kare artı 6 bölü x kare eksi 3 olarak bir ifade buldum ve bu ifademin benden sıfırdan küçük olmasını istemiş arkadaşlar. Şimdi sorunun esas önemli noktası burası. Şimdi benim bu ifadeyi sıfırdan küçük yapabilmem için yukarıda pozitif aşağı negatif ya da tam tersi yukarı negatif aşağı pozitif olmalı. Yukarıdakine bakıyorum x kare artı 6. Bu değerim benim hiçbir şekilde sıfırdan küçük gelmeyecek. Yani x tam sayısını ne alırsam alayım ben karesi pozitif geleceği için 6 ile de toplayınca her zaman pozitif gelecek. O zaman ben x kare eksi 3'ün negatif olması durumlarını kontrol etmem gerekiyor. O zaman şöyle yazıyorum. X kare eksi 3 küçük eşit 0 diyorum. 3'ü bu tarafa attığım zaman x kare küçük eşittir 3 diyorum.
Arkadaşlar bir eşitsizlik kuralım vardı. İki tarafın da kökünü alırsam ben x kök 3'ten küçük olacak. Yalnız eksi kök 3'ten de büyük olmak zorunda arkadaşlar. O zaman ben şimdi artık x'in tam sayı değerlerini bulabilirim. Eksi kök 3'ten küçük bir x değerim ne olabilir? Eksi 1 olabilir. 0 olabilir ve 1 olabilir. 2 olursa kök 4 olur. Yani kök içindeki kök 3'ten büyük olur. Eksi 2 olursa da yine dediğim gibi eksi kök 4 geleceği için başka değerim yok. Benim 3 tane x değerim var. Bana bu değerlerin toplamını sormuş zaten. Eksi 1 artı 1 0. 0'da toplarsam 0 olarak geldi. Benim şıkkım cevabım Ceyhan şıkkı olarak geldi. Çok basit bir soru olarak gözükebilir ama güzel bir soru. Dinlediğiniz için teşekkürler.